Selamlar. 11. Sınıf Matematik Temel Düzey Kazanım Kavrama Testi 6'nın sorularını çözeceğiz. Konu birinci dereceden denklem ve eşitsizlikler. İlk soruyla başlıyoruz. Yukarıda sayı doğrusunda çözüm kümesi verilen eşitsizlik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bakın, 2'yi gösteren dairenin içi boş ve sayılar sağa doğru sonsuza kadar gidiyor bakın. O zaman büyüktür 2 diyeceğiz. Eğer bu dairenin içi dolu olsaydı 2'yi gösteren, o zaman büyük eşit olurdu. O zaman şıklarda küçük eşit, büyük eşit içeren şıkları eleyebiliriz. Şimdi A'ya bakalım. X artı 1 küçüktür 3 diyor. 1'i sağ tarafa geçirin. Bu x küçüktür 2. Tam olarak aslında şu. Şu tarafı gösteriyor. D'ye bakalım. X artı 1 küçüktür 5x eksi 7. X'i sağa, eksi 7'yi sola aldığınızda 8 küçük 4x. Her iki tarafı 4'e böldüğünüzde de 2 küçüktür x. Yani x büyüktür 2 olur. Biz de zaten burada onu söylemiştik. Cevap D arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Verilen eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar sağ tarafı da 3 ile çarpalım. Hem pay ve payda olarak paydasında 1 varmış gibi ve payda 3'ü hiç yazmayalım. Ne olur? X artı 1 küçük eşittir 3 çarpı x artı 5, yani 3x artı 15 olur. 15'i sola, x'i sağa alalım. Eksi 14 küçük eşittir 2x. Buradan da x büyük eşittir eksi 7'yi buluruz. Bunun gösterimi nasıl olur? Köşeli parantezli olur çünkü eşitlik de söz konusu ve artı sonsuza kadar arkadaşlar. Bakıyorum, cevap D seçeneği. Üçüncü soruyla devam edelim. Verilen eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Biraz önceki sorudan tek fark arkadaşlar, burada genişletmeyi eksi 2 ile negatif bir sayı ile yapacağız. O da eşitsizliğin yönünü değiştirecek. Yani buradaki küçük büyük olacak. Arkadaşlar yani bir eşitsizliği ifadeleri eksiyle çarptığınızda eşitsizliğin yönü değişir. Küçükse büyük, büyükse küçük olur. Küçük eşitse büyük eşit olur gibi. Şimdi burayı eksi 2 ile çarpalım. Paydalara eksi 2 yazmamıza gerek yok. İki tarafta aynı oldu. Bakın küçüktü, büyüğe çevirdim. Eksi 2x artı 2 oldu. 2x'i eksi 2x'i sola aldım. 3x, 5'i sağa aldım. Eksi 5 olarak eksi 3. X büyüktür eksi 1. Bu sefer yay parantez, biraz önce köşeli parantezdi çünkü burada eşitlik vardı. Eksi 1'den sonsuza kadar arkadaşlar. Bakıyorum cevap C seçeneği. Dördüncü soruyla devam edelim.
X ve Y tam sayıların elemanıdır. Verilen eşitsizliklere göre en küçük y değeri kaçtır? Arkadaşlar y'yi bir yalnız bırakalım. İlk şu 2x eksi 7 eşittir 5'te. Y'yi sağa, 5'i de sola aldığımızda y eşittir 2x eksi 5. Şimdi y'yi en küçük yapmak istiyorsanız arkadaşlar x'i de en küçük yapmanız lazım. Sonra da 5 çıkaracaksınız. X'in en küçük tam sayı değeri burada eksi 3 arkadaşlar. Yerine koyalım. 2 çarpı eksi 3 eksi 5'ten eksi 6 eksi 5'ten eksi 11 diyoruz arkadaşlar. Cevap B. 5. soruyla devam edelim. Verilen eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar paydaların hepsini 3 yapalım. Burayı 3 ile genişleteceğiz. Burayı da 3 ile genişleteceğiz. Paydaları 1 olduğu için paydadaki 3'leri de yazmamıza gerek yok. Eksi 6 küçük eşittir x artı 1 küçüktür 12. 1 çıkaralım bütün ifadelerden. Eksi 7 küçük eşittir x küçüktür 11. Şimdi arkadaşlar en küçük x eksi 7 eksi 6 diye gidiyor. En büyük x 10 arkadaşlar. Bakın burada küçük var, burada küçük eşit var. Dikkat. 11'i almadık, eksi 7'yi aldık. Şimdi arkadaşlar bakın şurada da 6, 7 sayıları var. Buraya kadar olan sayılar zaten birbirlerini götürüyorlar. Eksi 7'de eksi 6 var, 6, 7 var, eksi 5 de var, 5 de var. Buradan sonra kalan sayılar 8, 9, 10. Bunların toplamı da ardışık sayılar olduğu için ortadaki sayının 3 katını alabilirsiniz. Cevap C 27 arkadaşlar. 6. soruyla devam ediyoruz. Verilen eşitsizliği sağlayan x'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki ifadeyi ayrı ayrı çözelim. Bunu ve bunu. 3x eksi 5 küçüktür x eksi 1. X'i sola aldığımızda 5'i de sağa aldığımızda x küçük 2'yi buluruz. Sağ taraftaki ifadeyi çözelim. X eksi 1 küçük eşittir 2x artı 3 ise x'i sağa 3'ü de sola aldığımızda eksi 4 küçük eşittir x buluruz. Şimdi bu iki ifadeyi birleştirdiğimizde eksi 4 küçük eşittir x küçüktür 2. En küçük tam sayı değeri burada eksi 4. En büyük tam sayı değeri de 2'yi alamıyoruz 1. Bunların toplamı da eksi 3 arkadaşlar. Cevap A seçeneği. 7. soruyla devam ediyoruz.
1 küçük x küçük 4 olduğuna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar ilk ifadede x paydaya geçmiş. Bu durumda eşitsizlik yön değiştirir arkadaşlar. Bakın burada bütün sayı değerlerini ve x'i paydaya alın. 1 bölü 1, 1 bölü x ve 1 bölü 4. Aradaki işaret neydi? Küçük. Büyüğe çevirin arkadaşlar. Burada 2 bölü x olduğu için bütün ifadeleri 2 ile çarpacağız. Burası 2 oldu. Burası da 2 oldu. Burası da 2 oldu. Orada küçükten büyüğe sıraladığı için biz de öyle yapalım. 2 bölü 4'ü sola aldık 1 bölü 2 olarak. 2 bölü x. En baştaki 2'yi de en sağa aldık. Bu doğru o zaman arkadaşlar. Öbür ifadeye geçelim. Bu sefer de x'in öndeki işaret artıdan eksiye dönmüş. O da aynı. Yazın arkadaşlar. 1x4'ü. Hepsini eksi yapın. Bunu yaptığınız zaman bütün ifadeleri eksi bir sayıyla çarptığınızda yine küçük olan aradaki işaret büyük olur arkadaşlar. Bakın. Yani orada da yine büyükten küçüğe değil küçükten büyüğe sıralamış. Yukarıdaki ifadeyle bu ifade aynı zaten. Bu da doğru. Şimdi arkadaşlar hem eksiyle çarpmış hem de ters çevirmiş. Bu durumda arkadaşlar iki defa yön değiştirdiği için işaret şöyle bakın. 1, x ve 4. İlk önce eksiyle çarpıyoruz. Küçük işaret büyüğe döndü. Şimdi bu sayıları paydaya alıyoruz. Eksi 1 bölü 1, eksi 1 bölü x, eksi 1 bölü 4. Ama bunu yaptığımız zaman bunlar da tekrar yön değiştiriyor arkadaşlar. Yani iki defa yön değiştirdiği için tekrar başa döndü ve tekrar küçüktür oldu. Sonuç olarak eksi 1 küçüktür eksi 1 bölü x küçüktür eksi 1 bölü 4. Bu ifade doğru değil. O yüzden 1 ve 2 diyoruz. B seçeneği. 8. soruya devam edelim. Verilen eşitsizliğe göre 1 eksi 3x ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir x oluşturmaya çalışalım. Ondan sonra 1 eksi 3x oluşturabiliriz. Yukarıdaki eşitsizlikte her yere 1 ekleyelim her ifadeye. Onu yaptığımızda ne olur? Eksi 2 küçüktür 2x küçüktür 8 olur. Hepsini 2'ye bölelim. Eksi 1 küçüktür x küçüktür 4. Şimdi arkadaşlar ilk önce eksi x oluşturalım. Bütün ifadeleri eksi 1 ile çarptığınızda bakın eksi 1 1 olur. X eksi x olur. 4 de eksi 4 olur. Aradaki işaret küçüktü. Aradaki işaret büyüğe döner. Şimdi 3 ile çarpalım hepsini. 3 büyüktür eksi 3x büyüktür eksi 12.
Hepsine 1 ekleyelim. 4 büyüktür 1 eksi 3x büyüktür eksi 11. Alabileceği en büyük tam sayı değeri 4'ten küçük olan en büyük tam sayı olan 3'tür. Cevap C arkadaşlar. 9. soruyla devam ediyoruz. Bir sınıftaki kızların sayısı erkeklerin sayısının 3 katından 24 eksiktir. Kız sayısı erkek sayısından az olmadığına göre bu sınıfın mevcudu en az kaçtır? Arkadaşlar şimdi bir eşitlik bir de eşitsizlik verilmiş. Kızların sayısı erkeklerin sayısından 3 katından 24 eksik diyor. Şöyle yazalım. K eşittir 3 çarpı E eksi 24. Şimdi şu eşitsizliği kuralım. Kız sayısı erkek sayısından az değildir diyor. O zaman ya eşittir ya büyüktür arkadaşlar. Bunu yerleştirdiğimiz zaman K yerine 3'e E eksi 24'ü yerleştirdiğimiz zaman bakın. Sadece E kalsın. E'yi sola eksi 24'ü sağa alın. 2E büyük eşittir 24. E büyük eşittir 12'yi buluruz. Şimdi en az kaçtır dediğine göre E 12 olduğu durumda ilk ifadede 12'yi koyun arkadaşlar yerine. 3 çarpı 12 36 eksi 24'ten kızlar da 12 taneyi bulduk. O zaman 12 12 daha 24 diyoruz E seçeneği. 10. soruyla devam edelim. Mert her birinin ağırlığı 26 kilogram olan kolileri asansörle 5. kata çıkaracaktır. Asansörün yük taşıma kapasitesi 1600 kilogram olduğuna göre Mert tek seferde en fazla kaç koliyi 5. kata asansörle çıkartır? Şimdi arkadaşlar x tane koli aldığımızı düşünelim. 26 ile x'i çarptığımızda bunun kapasite sınırı olan 400 kilogramdan küçük eşit olması lazım. O zaman ben 1400'ü 26'ya, hatta şöyle 2 ile sadeleştireyim, 713. 700'ü 13'e böleyim. 5 tane var. 65. 50'de 13. 3 tane var. 39. 11. 53'ten biraz daha büyük bir sayı arkadaşlar bu sayı. 53 virgül. O zaman x'in alabileceği en büyük değer 53'tür arkadaşlar. Cevap B. 11. soruyla devam edelim. Verilen eşitsizliğe göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar x eksi 2'yi paydadan paya döndürelim. Onun için de bütün ifadelerin pay ve paydalarının yerlerini değiştirelim. Bunu yaparken eşitsizliğin yönü küçüktü, büyüğe döner arkadaşlar. 1 bölü 4, 4 bölü 1 olur. Küçük işareti büyük olur. Bu x eksi 2 oldu. Küçük yine büyük oldu. 3 bölü 2 de 2 bölü 3 oldu. Hepsine 2 ekleyelim. 6 büyük x büyüktür 8 bölü 3 ya da 2 tam 2 bölü 3. X'in alabileceği tam sayı değerleri 5, 4 ve 3 arkadaşlar.
Bunların toplamı da 12. Cevap A. 12. soruyla devam edelim. Verilen eşitsizliklere göre bu şartları sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar burada pay ve paydaların yerini değiştirdiğimizde x ve 3 bölü 2 oluşur. İşaret küçüktü, büyüğe döner. İkinci de x yani eksi x bölü 2'yi sağa alalım. Eksi 10'u da sola alalım. O zaman ne olur? 10 büyüktür 3 bölü 2 x olur. Bütün ifadeleri 2 bölü 3 ile çarptığımızda 20 bölü 3 büyüktür x olur. Şimdi x büyüktür 3 bölü 2 diyor. 3 bölü 2 1,5. 2'den başlıyoruz. 20 bölü 3 de 6 ile 7 arasında bir sayı. En fazla 6 olabileceğiz o zaman. O zaman 5 tane tam sayı değeri vardır diyoruz arkadaşlar. Cevap B. Evet, bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.